Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Günümüze kadar birçok darbeler gerçekleşti. Ezanlarımız susturuldu. Ezanların susturduğu o darbelerden on beş Temmuz gününe baktığımızda darbeleri susturan selalarla milletimizin, halkımızın bir ve beraber olduğunu en güzel bir şekilde gördük, yaşadık. on dört Temmuz iki bin on sekiz yılında da üzerinden tam iki yıl geçmiş idi. Tam iki yıl geçti aradan. Saldırmıştı hainler hem karadan hem havadan. Korudu bizleri yüce yaradan, yapanın yanına kar kalmadı. Kimileri sığındı Yunan'a, yan çizdi bu güzel vatanıma. Şaşarım ülkemiz aleyhine tweetler atana. Bunlardan her şey beklenir, utanma kalmadı. İmanlı olanı yıldıramadı hiçbir silah. Savundu ülkemizi milletimiz elhamdülillah. İşlemiş beyinlerine ihanet, olmazlar artık iflah. Daha ne diyelim, söylenecek söz kalmadı.